Google Sheets'te haftasay fonksiyonunu inceleyeceğiz. Fonksiyonu incelemeye geçmeden önce fonksiyon içerisinde kullanacağımız türle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. İki farklı hesaplama sistemi kullanılacak burada. İlki hafta sayısını bulurken 1 Ocağa temel alacak. 1 Ocak itibariyle başlayacak ve o şekilde haftaları sıralamaya başlayacak. Ancak ikinci yöntem, daha doğrusu sistem 2, Avrupa sistemi olarak da biliniyor. Yılın ilk perşembesini alıyor ve o ilk perşembeden itibaren haftaları sıralamaya başlıyor. Şimdi ben anlatmaya başlayacağım. Zaten hangi yöntemi kullanacağınıza siz karar vereceksinizdir. Ben geleceğim. Önce eşittirle haftasay fonksiyonunu açıyorum. Buradaki biz yardımı da açalım. Tarih olarak C5 hücresindeki tarih ifadesini alalım. Noktalı virgülü bırakalım buraya. Tür olaraksa biz burada 1'i kullanalım önce. 1'i kullandığımızda şunu biliyoruz ki ilk sisteme göre, yani 1 Ocak sistemine göre pazarı ilk gün olarak kabul ediyor ve buna göre yılın kaçıncı haftası olduğunu bize döndürüyor. Aşağı doğru çektiğimizde pazardan başlıyor bakın. Şuradan daha net göreceğiz. Pazardan başlıyor. Cumartesiye kadar bize hafta olarak veriyor. Şimdi fonksiyon içerisine geri döneceğim. Burada daha fazla bilgi edinim bölümüne gelip şöyle tür bölümünü aşağı doğru indirelim. Burada şu sondaki sisteme dikkat edin. Zaten bizi ilgilendirecek konu burası. Sistem 1 toplamda 9 tane. 9 farklı sistem 1 kullanabiliyoruz. Ama bir tane sistem 2 kullanıyoruz. Bunun kodu bu şekilde arkadaşlar. Kodları bu şekilde. Biz 2'yi kullanacağımız için diğerlerini çok da önemsemeye gerek yok diye düşünüyorum. Ama yine kullanmak isterseniz açıp yardım bölümünden bu kodlara erişebilirsiniz. Bunları kimse ezbere bilmez yani sanmıyorum. Açıp biz de bu şekilde zaten kontrol ederek kullanıyoruz bunları. Bu burada açık kalsın arkadaşlar. Biz bir yerine şimdi bakın 2'yi kullanalım. 2'yi kullandıktan sonra ve aşağı doğru çektikten sonra buradaki değerlerin değiştiğini görürsünüz. Artık pazartesiden itibaren başlıyor ve pazara kadar bir hafta olarak sayıp bize hafta numarasını döndürüyor.